Merhaba. Adım Osman ve göz doktoruyum. Bu videoda provisine hakkında bilmeniz gereken tüm bilgileri vereceğim. Tıbbi veriler, görme sorunlarının nüfusun yüzde seksen yedisini etkilediğini ve hatta çocukların bile görmek için gözlüklere giderek daha fazla bağımlı hale geldiğini gösteriyor. Ancak gözlükler, görme sorunlarının altında yatan nedeni ele almadan yalnızca görme bozukluklarını düzeltir. Görme sorunlarının nedenleri televizyon, cep telefonu gibi elektronik cihazların aşırı kullanımı, kirlilik ve gözleri kurutan klimalı ortamlarla ilgilidir. Ayrıca retinanın susuz kalması, görme sağlığı için gerekli olan proteinlerin kaybına yol açarak göz sağlığına zarar verebilir. Yetersiz beslenme nedeniyle göz küresi üzerindeki baskı ve zayıf kan dolaşımı da görme güçlüğüne katkıda bulunur ve katarakt ve glokom gibi ciddi göz hastalıklarına ve hatta birkaç yıl içinde kalıcı körlüğe yakalanma riskini artırır. Piyasada bulunan tedaviler genellikle pahalıdır, sonuçlarının ortaya çıkması yıllar alır ve çoğu zaman kalıcı bir çözüm sunmaz, riskli ameliyatlar gerektirir. Görüşü geri kazanmanın en güvenilir yolu provisine takviyesidir. Provisine, görmeyi yeniden sağlamak için hızla emilen yüzde yüz doğal bileşenlerden yapılmış bir üründür. Provisine ile artık insanların gözlük veya kontakt lens kullanmasına veya riskli ameliyatlara girmesine gerek kalmayacak. Bu ürün, göz dejenerasyonunu yavaşlatarak ve hasarlı hücreleri onararak, göz sağlığı için gerekli olan proteinlerin üretimini uyararak, göz kaslarını güçlendirerek, basıncı düzenleyerek ve kan dolaşımını iyileştirerek çalışır. Provisine kullanımı, göz enfeksiyonlarına neden olabilecek bakterilere karşı korumayı garanti ederek göz yorgunluğu, iltihaplanma, tahriş, kaşıntı ve bulanık görme gibi semptomların önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca göz hastalıklarına karşı da koruma sağlayacaktır. Yaşınız veya görme bozukluğunuz ne olursa olsun, birkaç hafta içinde net ve keskin görüşünüzü yeniden kazanacaksınız ve hepsinden önemlisi, bu düzeltme tedavi bittikten sonra bile kalıcı olacaktır. Provisine'i satın almak için bunu üreticinin resmi web sitesi üzerinden yapmanız gerekir çünkü bu ürün eczanelerde veya Amazon veya Mercado Libre gibi çevrimiçi mağazalarda mevcut değildir. Video açıklamasında verilen bağlantıyı takip ederek sipariş verebilirsiniz. Formu adınız ve telefon numaranızla doldurun, bir temsilci, siparişi onaylamak ve ürünün teslimatını ayarlamak için sizinle iletişime geçecektir. Yüksek talep nedeniyle yılda yalnızca beş bin adet üretiliyor, bu da stokların hızla tükenebileceği anlamına geliyor. Bu fırsattan yararlanın ve sınırlı bir süre için özel indirimden yararlanın. Üstelik hızlı ve güvenli teslimatla, ürünü yalnızca evinize teslim ettiğinizde ödeme yaparsınız. Daha fazla beklemeyin, video açıklamasında verilen bağlantıdan web sitesini ziyaret edin ve görme sorunlarınızı kalıcı olarak çözün. Hayata yeni gözlerle bakmanın keyfini yeniden yaşayın.